MBST tedavisi özellikle bel ağrıları, boyun ağrıları, omuz, diz, kalça eklemi gibi eklemlerin kireçlenmesinden kaynaklanan ağrılar tedavilerinde, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi hastalıkların tedavilerinde, özellikle iyileşmeyen kırıkların tedavisinde kullanılan bir tedavi yöntemidir. Hastalarımızın özellikle yapılan cerrahi işlemlerden sonra kırık geçiren hastalarda iyileşmede bazı hastalarımızda çok gecikme olmaktadır. Bu hastalıkların tedavisinde ciddi derecede etkili bir tedavi yöntemidir. Bel fıtığı, boyun fıtığı hastalarında eğer cerrahi boyutta bir problemi yoksa hastamızın, özellikle bu hastalık grubunda kaslardan kaynaklanan ağrılar, hastaların eklem hareketlerinin kısıtlanmasından kaynaklanan ağrılarda ciddi derecede etkili bir tedavi yöntemi. Hastalarımızın bir kısmı cerrahiden uzak durmak istemektedirler. Eğer hasta cerrahi boyuta gelmediyse omuz kuşağı, diz kuşağı ve kalça kuşağındaki kasları güçlendirerek o bölgedeki ağrıların azalmasına ciddi derecede faydası vardır. Tedavi yöntemi olarak hastalar tedavi esnasında herhangi bir rahatsızlık duymamaktadırlar. Tedavi hasta yatarak ya da oturarak manyetik alan oluşturan cihazın içerisinde ağrılı olan bölgesini yaklaşık bir saate yakın bir süre içerisinde kalmasıyla yapılan bir tedavi yöntemidir. Hastalar her tedavi esnasında herhangi bir ağrı ya da sıkıntı hissetmezler. Sadece hafif bir ısınma hisleri vardır. Tedavi hastaların özellikle yaş grubu olarak 60'lı yaşlar, 70'li yaşlarda dejenerasyon dediğimiz kireçlenmenin çok fazla artmış olduğu vakalarda ciddi derecede etkili bir tedavi yöntemidir. Yaş ilerlediği zaman cerrahi açısından sıkıntılarımız daha fazla arttığı için hastalar elinden geldiğince cerrahiden uzak durmak istemektedirler. Bu hastalıklarda bizim maalesef elimiz kolumuz biraz kısıtlı kalmaktadır. Fizik tedavi görüp rahatlamayan, egzersizi zor yapan hasta grubunda ağrıların ciddi derecede iyileşmesinde faydası vardır.